Merhaba millet, kanalımıza hoş geldiniz. Baktım ki Monopoly ve Metropol kıyaslama videomuz güzel izlendi. Ben dedim ki neden Monopoly matematiksel olarak nasıl kazanılırla ilgili bir video çekmeyeyim. Hem nacizane 20 yıldır bu oyunu oynamamdan kaynaklı olarak hem de internette İngilizce başka kaynaklardan araştırarak sizler için güzel bir içerik yapmaya çalışacağım. Kısmen Türkçe çevirdim diyebilirim. Kullandığım videoların iki tane video var. Aşağıda linklerini paylaşacağım. Bu ikisini sentezleyerek size bir şey anlatmaya çalışacağım ve kendi tecrübelerimi de içine katacağım. Zaten aşağı yukarı ben de bunu yapıyormuşum oyunda ister istemez böyle içimden gelerekten bunu keşfettim arkadaşlar. Bir, oyunun bir matematiği var kazanmasını sağlayacak. Bunu bilmiyordum. Gerçekten güzel öğrendim, size de aktaracağım. İki, bir de oyunu 3 bölüme bölmüşler. Ben de kendimce oyun oynarken 3 bölüme bölüyordum. Size 3 bölüm halinde oyunun stratejisini ve içinde de oyunun matematiksel kazanma yöntemini anlatacağım. Evet, oyun 3 bölümden oluşuyor demiştim. İlk bölüm benim için tapu toplama bölümü arkadaşlar. İlk bölümde ne yapıyoruz? Oyuna başladık. Start'ı aldık. Alabildiğimiz kadar tapuyu almalıyız. Kesinlikle arkadaşlar. Alabildiğiniz kadar tapuyu alın mutlaka. Hatta diyelim ki çok fazla tapu aldınız. 7-8 tane aldınız, paranız bitti. 9. falan alacaksınız. Tapularınızı ipotekleyin. O tapuyu yine alın. Ne yapıp edip alın. Çünkü orta parta, ikinci parta geçtiğimiz zaman buradaki tapu pazarlıklarında eliniz o kadar kuvvetli olacak görürsünüz. Hapise girerseniz oyun sırasında mutlaka hapisten çıkın. Çünkü toplayabildiğiniz kadar tapu toplamanız lazım. Başlangıçta hiç kimse tapuya sahip değilken süratle bütün tapuları toplamaya çalışıyoruz. Gerekirse 5000 lira verip çıkın yani. Kesinlikle bunu yapın. Evet arkadaşlar, şimdi geldik ikinci bölüme. İkinci bölüme ben taktik bölümü diyorum arkadaşlar ve pazarlık bölümü. Bu bölümde arkadaşlarla artık herkes belli yerli başlı yerli tapuları renkli gruplarını aldıktan sonra aramızda biliyorsunuz ev dikebilmek ve renk grubunu tamamlamak için pazarlık yapıyoruz. Burada pazarlık stratejisine çok dikkat edin. Güzel pazarlık yapmaya çalışın. Özellikle matematiksel kısmını da şimdi birazdan anlatacağım. O kısım için özellikle şu sokağa şuraya kadar şu bölümü almaya çalışın. Çünkü en favori yerler buralar arkadaşlar. Sanıldığı gibi aslında bence Yeniköy değil. Birçok insan orasının iyi olduğunu zannediyor. Kazandırmaz demiyorum. Yeniköy ilerle var biliyorsunuz. Buraya geldiğiniz zaman çok fazla ödeme yapılıyor. Kazanır mı kazanır ama 10 oyun oynayalım. 7 tane oyun bu matematiksel kavramın üzerine oturtulmuş. Gerçekten oyunun matematiği var. O yüzden buna dikkat edelim arkadaşlar. Bu bölümde dediğimiz gibi renk gruplarını toplamaya çalışıp pazarlık bölümü yapıyoruz. Ve hemen bu bölümde şundan da bahsedeceğim. Daha ev dikemedik. Yani daha herkes tapuları gruplamaya çalışıyor. Bu bölümde eğer 4 tane istasyon alabiliyorsanız bence almaya çalışın. Çünkü 20.000 gibi geçiş parası gibi yüksek bir miktar kazandırıyor. 3 tapu da iyi. 15.000 kazandırıyor. Ama 2-3 kişiye bölünmüşse istasyonlar artık bir istasyon falan alıyorsanız o 2500 getiriyor. Bir anlamı yok, almayın bence. Kiralar bölümünde tapuları ufak ufak alırken birbirimize kira öderken bu bölümde de elektrik ve su dairesini alabilirsiniz. Kiralardan daha fazla güzel bir getiri getiriyor ama çok da işe yaramıyor. Hani pek de tercih etmeyebiliriz. Biraz stratejinize kalmış. Biraz para toplamak ihtiyacınız varsa iyi. Evet, şimdi geldik son bölüm 3. bölüme. Bu bölüme de ben mülk dikme, ev otel dikme bölümü diyorum arkadaşlar. Burada artık dediğim gibi ikinci bölümün sonlarında renk gruplarını topladık, mülk dikmeye başlayacağız. Şanslı mülk sayısı arkadaşlar 3 ev.
Eğer paranız varsa minimum 3'er ev dikmeye çalışın. Çünkü yatırdığınız parayla alacağınız parayı en iyi 3 ev sağlıyor. 2 ev pek böyle getirisi olmuyor. Daha fazla bir yatırım yapıyorsunuz. Hemen onu hızlı bir şekilde toplayamıyorsunuz. O yüzden 3'er ev mantıklı. Bunu neye göre yapın arkadaşlar? Bir oyuna bakın. Oyunun gidişatına göre her oyunun farklı bir kaderi oluyor. Baktınız kimse bir renk grubu toparlamadı. Bir tek siz topladınız. Yapıştırın 4 ev oteli. Kazanın parayı. Ha ama baktınız birileri daha bir şey dikebiliyor ve birilerine bir şey ödeme gereği duyacaksınız. O zaman biraz para ayırın. Hatta bakın kim en çok ne kadar ev dikmiş. Oraya ne kadar para vermeniz gerekiyor. O parayı bir kenara ayırın önce. Biraz da böyle kötü giderli yerlere gelebilirsiniz şans falan. O bir miktar oradan para ayırın. Kalan paranızın hepsini 3 olacak şekilde en az minimum 3 ev olacak şekilde dikin. İkişer de olur. Bu dediğim gibi şu sokağa dikkat edelim. En güzel getiriyi o getiriyor. Mesela şimdi herkesin kafasında oyuna başlayınca klasik şu soru oluyor. Ben buraya ne kadar para vereceğim, kaç tane dikeceğim, ne kadar bana o parayı getirecek? Dönüşü bana ne kadar hızlı olacak? En hızlı dönüşü yine buralar sağlıyor matematiksel olarak. Yani buraya diktiğin iki ev sana daha fazlasını kazandırıyor. Buraya diktiğin iki ev sana o diktiğin maliyetle getirisi oranında oran. Onu da birazdan matematiksel kısmında bahsedeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi matematiksel kısmında ilk etapta gördüğünüz gibi zarların gelme olasılığı çıkartılmış. En çok 7, 6 ve 8 geliyor. Bu gelme olasılığını aklınızda tutun. Şimdi burada bildiğiniz üzere bir de 3 defa arka arkaya çift zar attığınız zaman kodese giriyorsunuz. Kodese girme olayı bu oyuna çok önemli. Yani 20, yani 50-50'lik bir oyunda %20 ihtimalle kodese giriliyor. 50 tur dönsek oyunu 4 kişi oynayıp %20 ihtimalle kodese girilecek. Bu da önemli. Ardından kamu fonu ve şanstan çıkan kağıtlar. Para al, para ver, hapise git, hapisten çık veya haritada bir noktaya ilerle şeklinde kartlar var bildiğiniz üzere. Bu da bizim için çok önemli. Neden? Çünkü kodese giren nereden çıkıyor arkadaşlar? Kodesten çıktığı köşeyi biliyorsunuz. Sol alt köşe buradan çıkıyor. Ve de zarların gelme olasılıklarını yazmışım size. En çok 6, ardından 7 ve 8 geliyordu. Bunlar da önemli. Neden? Ve de çift atıldığı zaman da kodese gidiliyor. Yani oyuncuların çoğu 3. ve 4. sokağa atlayıp kodese girme olasılığı çok yüksek. Ve başlangıç ve kodesten çıktıkları noktadan biliyorsunuz zarların olasılığına göre 6 ve 7 ve 8 atma olasılıkları çok yüksek. Böylece turuncular en avantajlı nokta oluyor. En çok turunculara geliniyor. Yani buraları toparlayıp buralara ev diktiğiniz zaman bayağı avantajlı oluyorsunuz. Evet, tekrardan hatırlayalım zarları. Gördüğünüz gibi. Oradan çıktığımız zaman sol alt köşede kodesten çıktığımız zaman atılan zarlarla gelinebilecek yerleri göstermiş. Diyelim turuncuları kaçırdık. O zaman ne yapacağız arkadaşlar? O zaman kırmızılara yönlenelim. Kırmızılara gelme olasılığı artıyor turuncuları pas geçerse veya pembelere yönelelim. Pembelerin de gelme olasılığı yüksek oluyor. Ve aynı zamanda arkadaşlar bildiğiniz üzere bir de bir getiri durumu var arkadaşlar. Yatırdığım parayı renk grubu toplayıp ev otel dikeceğim zaman yatırdığım parayı ne kadar hızlı bir şekilde geri alabiliyorum. Bu da akıllardaki en büyük soru. Bunu da tabloda çıkartmışlar gördüğünüz gibi. Burada yine en çok hızlı bir şekilde yatırımınızı geri getiren turuncular, kırmızılar ve pembeler arkadaşlar. Yüzde oranları da yazılmış ve gördüğünüz gibi yine 3 eve dikkat demiştim. Dikkat ederseniz neden 3 ev oldu da burada yazıyor. 3 ev diktiğiniz zaman yatırılan para kazanılan parayı daha hızlı geri topluyor. Bu da önemli. Son bir taktik arkadaşlar. Diyelim ki turuncuyu kaçırdım, kırmızıyı kaçırdım, pembeyi de kaçırdım veya önceliği hangisine vereceğim derseniz tahtada bakın arkadaşlar.
Gelebilme olasılıkları hesaplanmış noktalara. En çok hangisinin gelebilme olasılığı yüksekse burada gördüğünüz gibi o gruplar daha avantajlı olduğu söylenebilir. Buna dikkat edebilirsiniz. Yine gördüğünüz gibi tabii ki turuncu, kırmızı, pembelerin gelme olasılığı yüksek. Ardından yeşiller geliyor ve kahverengiler geliyor. Buna da dikkat edebilirsiniz. Ve aynı zamanda bildiğiniz gibi şans ve kamu fonunda ilerle noktaları var. Bu noktalara dikkat edin. Biliyorsunuz Caddebostan ilerle, Beyoğlu'na ilerle, Kasımpaşa'ya geri dön, Yeniköy ilerle noktaları var. Bunlara dikkat edin. Bir de istasyonlardan bir tanesinin ilerle var. O da bizim için avantajlı. 4 istasyonunuz varsa 20 bini kazanma ihtimaliniz yüksek olur. Evet arkadaşlar, size oyunun matematiğini anlattım. Bence arkadaşlarınızı nasıl yenebileceğinizi matematik olarak öğrendiniz. Oyunun üzerine stratejinizi de bu matematiğin üzerine kurduğunuz zaman kazanmama gibi şansınız yok bence. 10 oyunun 7'sini 8'ini kazanırsınız. Arkadaşlarınızı çıldırtırsınız. Eğer devamlı yeniliyorsanız kazanmayı öğrenmiş olursunuz. Gene arkadaşlarınızı çıldırtırsınız. Evet arkadaşlar, içeriğimizi yararlı bulduysanız eğer like atmayı, destek olmak için abone olmayı unutmayın lütfen. İyi oyunlar dilerim.